Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle E İ S on birinci sınıf on bir numaralı ders anlatım föyünü yapacağız. Kuvvet, hareket, bir boyutta sabit ivmeli harekete devam ediyoruz. Şimdi başlığımız atışlar olacak ama önce bir atışlarda bir genelleme yapalım. Şimdi ben bir cismi ilk hızsız, şimdi bakınız atışlarda biz hava sürtünmesi önemli diyene kadar hava sürtünmesi önemli olmayacak. Serbest düşme, yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya, yatay atış, eğik atış. Bunların hepsinde hava sürtünmeleri ihmal diyoruz. Şimdi o zaman bu cismi aşağı doğru harekete geçiren kuvvet nedir? Bu cismin ağırlığı. E, Newton ne diyordu bize? F net eşittir M çarpı A. Net kuvvetimiz ağırlık. M G, M çarpı A. M'ler gitti. Bakınız o zaman biz az önce saydığım bütün atış hareketlerinde, düşeyde, yatayda, eğikte, bütün atış hareketlerinde ivme olarak kimi kullanacakmışız? Yer çekimi ivmesini. E şimdi ben yer çekimi ivmesini yaklaşık olarak ne alıyorum sorularda eksi, e, aksi söylenmediği sürece on. E, o zaman ivme ne demekti? Benim hız değişimim değil miydi birim zamanda? O zaman benim her bir saniyede hızım kaç kaç artacak demek? on on. O zaman her bir saniyede hızım kaç kaç azalacak demektir? on on azalacak demektir. E, çekim ivmesini on alınız dediği sürece. Şimdi ilk olarak serbest düşmedeyiz. Dediğim gibi e, ne önemli değildi burada? Hava sürtünmeleri önemli değildi. Bütün atış hareketlerinde de ivmemiz G çekim ivmesi idi. Şimdi o halde biz bu cismi ne yaptık bakınız? Serbest düşmeye bırakmış olduk. Şimdi serbest düşmeye bıraktığımızda benim her bir saniyede hızım on on artacak. Buraya geldik on oldu. Buraya geldik yirmi oldu. Buraya geldi hızımız ne oldu? otuz. Yani bu yön bizim için eksi yönse biz ne yapıyoruz bakınız? Eksi yönde düzgün hızlanan hareket yapıyoruz. Şimdi ivme zaman grafiğine gelince, şimdi burada ivme olarak sadece çekim ivmesi var. G hep sabit olacak. Eksi yönde hızlandığım için hızlanma hareketlerinde ivme ile hız vektörü aynı yönlü olmalıydı. O zaman bu şekilde çizdik. Yükseklik zaman eksi yönde hızlanan hareket. Böyle bunda ne yapmış olduk? Çizmiş olduk. Şimdi daha sonra ilerleyelim. Burada grafiklerimizi göstermiş. Bunu da söyledik. Şimdi şuradayız. Her bir saniyede hızımız nasıl artıyordu? Bakınız on, yirmi, otuz diye arttı. Şimdi x eşittir, yani h eşittir ilk hız sıfır ya bir bölü iki gt kare. H eşittir beş t kare. G'yi on olarak çözdüğümü düşünüyorum. Şimdi bakınız bir saniye sonunda t yerine bir yazarsak ne kadar yol aldık? beş metre. T yerine iki yazarsak ne kadar yol almış olduk bakınız? yirmi metre. T yerine üç yazarsak ne kadar yol almış olduk? kırk beş metre. Şimdi peki şurası beş metre. Şimdi tamamı yirmi beş. Şurası da beş ise şurası ne oldu? Bakın yirmi, on beş oldu.
Ee, şurada kimi atladık? bir, iki, üç, tamam, yirmi, yirmi. Şurası kırk beş ise şurası ne oldu? yirmi beş. Şimdi bakınız. Şu yirmi metre ile on beş metre arasındaki farktan bahsedeceğiz. Bizim dese ki iki saniye sonunda ne kadar yol almıştır derse yirmi metre diyeceğiz. İkinci saniye içinde ne kadar yol almıştır derse on beş metre diyeceğiz. Yine aynı şekilde üç saniye sonunda ne kadar yol almıştırın cevabı, pardon kırk beş, yanlış gördük. Üçüncü saniye içinde ne kadar yol almıştırın cevabı yirmi beş. Şimdi bakınız o zaman benim aldığım yol hep nasıl gidiyor? beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş diye gidiyor. Bunlar her bir saniyede aldığım yollarda. O zaman bu olay kaç saniye sürmüştür de? bir, iki, üç, dört, beş saniye sürmüştürü ne yapabiliyorum? Söyleyebiliyorum. Çünkü bizim serbest düşmede aldığımız yollar nasıl gidiyormuş arkadaşlar? beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş. Bunlar benim her bir saniyede aldığım nelermiş? Yollar. Şimdi o zaman biz şu aldığımız yollara beş, on beş, yirmi beş şöyle yol alıyorduk ya. Biz beşe h dersek o zaman on beş ne oldu? üç h. yirmi beş ne oldu? beş h. Şimdi o zaman bu bizim için bir saniyeydi. bir saniye yerine de t saniyede. Biz e, her bir t'de h, üç h, beş h diye yol alırız. Mesela bu olay kaç t sürmüştürün cevabına ne diyeceğim bakın? bir, iki, üç. Bu olay üç t sürmüştür diyeceğim. T süre sonunda hızımız V ise mesela bir saniye sonunda hızımız ondu. iki saniye sonra hızımız yirmi idi. üç saniye sonra hızımız otuzdu. E, T saniye sonra hızımız V ise iki T süre sonra hızımız iki V, üç T süre sonra hızımız ne olur? üç V olur. Şimdi şöyle bir egzersiz yapalım bakalım. Ben H yüksekliğinden bırakıldığında bir cisim kaç T sürede yere düşer dediğimde ne diyeceksiniz? T. dört H yükseklikten bırakılan bir cisim kaç T sürede yere düşmüştür dersem hemen kafadan H üç H diye ayırıp ne diyorsunuz bana? iki T. Yine desem ki gençlik dokuz H yükseklikten serbest bırakılmış bir cisim kaç H'da yere, kaç T'de yere düşer dediğimde H üç H beş H diye ayırdınız ve ne dediniz? üç T sürede dediniz. Şimdi bakın ne yapıyoruz? Verilen yüksekliğin karekökünü, verilen yüksekliğin karekökünü alıyoruz. Yani ben size yedi H yükseklikten serbest bırakılmış dersem yedi H yüksekliğin bir şeyi var mı? H üç H diye ayırabiliyor muyuz? Hayır. Yeni öğrendiğim yönteme göre bunun nesini alıyordum? Karekökünü alıyordum. Ya da ben size desem ki on bir H yükseklikten serbest bırakıldı. Kaç T sürede yere düşer? on biri H üç H diye ayırabiliyor muyuz? Hayır. O zaman hemen karekökünü aldık. Kök on bir T sürede yere çarpar dedik. Şimdi o zaman serbest düşme yapan bir cismin yere çarpma hızını nasıl buluyoruz? G çarpı T.
Şöyle yapacak olursak yüksekliği nasıl buluyoruz? H eşittir bir bölü iki G T kare. E bir de bizim zamansız hız formülümüz vardı. İlk hızı sıfır olduğu için son hızın karesi eşittir iki G H. Buradan da ne yapabiliriz? Yine bulabiliriz. Evet, şimdi örnek bire bakıyoruz. Serbest düşmeye bırakılan bir cismin yere çarpma süresi. Şimdi ben yere çarpmayı nasıl buluyordum? G çarpı T. Yani şöyle diyelim, beş saniye sonra hızımız ne olur diye sorduğumda her bir saniyede hızımız on on artacak, elli. yedi buçuk saniye sonra hızımız ne olur? yetmiş beş. Hemen ne yapıyorsunuz? Kafadan süreyle G'yi çarpıyorsunuz değil mi? O zaman demek ki bizim yere çarpma hızını bulabilmemiz için yer çekimi ivmesine ihtiyacımız var. Ve e, neyi soruyordu? Yere çarpma süresini bulmak istiyorduk değil mi? T'yi bulmak istiyorduk. Yer çekimi ivmesine ve cismin serbest bırakıldığı yerden yüksekliğine, çünkü h eşittir bir bölü iki G T kareden baktığımız zaman ne kadar yüksekten bırakılırsak yere çarpma süremizde ne yapacak? O kadar fazla olacak. Cevabım ne olmuş oldu? bir ve üç E seçeneği. Zaten atışlarda aklınızda bulunsun, hiçbir şey yapacağımız işlemlerden hiçbiri kütleye bağlı olmayacak. Örnek ikideyiz. Diyor ki bize niceliklerinden hangileri K ve L için aynıdır? Şimdi bakınız, K ve L aynı yükseklikten bırakıldıklarına göre bu yüksekliği h eşittir bir bölü iki G T kareden hesaplarız. Doğru mu? E bunların h'ları aynı, g'ler aynı, bir bölü ikiler aynı, yere ulaşma süreleri aynıdır. Hatta h yüksekliğini bir t sürede alıyoruz deriz. Yere ulaşma süreleri aynıdır. E biz bunların yere çarpma hızlarını da g çarpı t'den buluyoruz. G'ler aynı, t'ler aynı. Yere çarpma hızları da nedir? Aynıdır. Herhangi bir anda yerden olan uzaklıkları ne yapacaklar bunlar? Hava sürtünmeleri ihmal olduğu için her bir geçen sürede hızları aynı artacağı için aldıkları yollarda hep birbirlerine eşit olacak. Doğru cevabım E seçeneği olmuş oldu. Örnek üçteyim. Yerden bir miktar yukarıdan serbest bırakılan K cismi iki saniyede yere ulaşmaktadır. Şimdi bakınız şuraya ulaştı. Buradan buraya kaç saniye geçmiş? iki saniye. Şimdi bakınız bir formülle bulalım. H eşittir bir bölü iki G T kare, yani beş T kare. T yerine iki yazdık. beş çarpı ikinin karesinden yirmi metre. Ya da demiştik ki her bir saniyede aldığımız yol nasıl gidiyordu? beş, on beş, yirmi beş. iki saniyede o zaman ne kadar yol alacağız? beş, on beşten bunları topladık bakınız. yirmi metre. İkinci yol. Üçüncü yolu da hadi burada öğretelim. Ortalama hızdan bulabiliriz.
X eşittir V ortalama çarpı T. Düzgün hızlanan ve düzgün yavaşlayan harekette biz ortalama hızı ilk hızla son hızı toplayıp ikiye bölerek buluyoruz. İlk hızımız sıfır. iki saniye sonra hızımız, yere çarpma hızımız ne olur? yirmi bölü iki. on. Çarpı T'de zaten iki. Bakınız x eşittir yirmi metre. Yeter ki soruyu çözmek isteyiniz arkadaşlar. Bakınız üç ayrı yöntemle çözdüm. Hatta enerjiden de çözebilirim. Hatta e, grafikten bile ne yapabilirim? Çözebilirim. Bunlar tamamen size kalmış e, kısımlar. Şimdi e, çözümlü örneğimize bakalım. Yerden bir miktar yukarıdan serbest bırakılan K cismi kırklık hızla yere çarpıyor. Şimdi bakınız ilk hızımız sıfır, çekim ivmesi de onmuş. Benim hızım sıfırdan kırka çıkmış. Her bir saniyede on on artıyorsa o zaman buradan buraya kaç t süre geçmiş? dört saniye. V eşittir G çarpı T, kırk eşittir on çarpı T'den T'yi dört bulduk. Şimdi bize yüksekliği soruyor. İstersek formülden bulabiliriz. H eşittir bir bölü iki G T kare. Yani beş T kare beş çarpı on altıdan seksen metre. Cevabım B. Ya da dört saniyede beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Bunları toplayalım. otuz beş, kırk, altmış, seksen metre. Buradan da ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Evet, örnek dörtteyim. Yerden bir miktar yükseklikten serbest bırakılan X cismi yere kırklık hızla çarpmaktadır. X cisminin yerden yüksekliği harekete başladıktan üç saniye sonra. Şimdi bakınız hızımız sıfırdan kırka. Yani bu olay kaç saniye sürüyor? dört saniye sürüyor. bir, iki, şöyle. Buraya geldi hızımız on. Buraya geldi yirmi. Buraya geldi hızımız otuz. Şimdi bakın bir, iki, üç saniye geçti. Buradayız. Her bir saniyede aldığımız yol ne kadardı? beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Şimdi bakın dikkat. Bu en kolay yöntemi gösteriyorum şu an. Yerden yüksekliği harekete başladıktan üç saniye sonra. Bakın harekete başladı. Buradan buraya üç saniye geçti. Yerden yüksekliği ne kadar olmuş oldu? otuz beş metre. Ya da şimdi ne yapabiliriz? Şuradaki hızımız otuz, buradaki hızımız kırk. Yine x, şu mesafeye x dersek V ortalama çarpı T deriz. Ortalama hızı nasıl buluyorduk? İlk hız artı son hız bölü ikiden, yetmiş bölü ikiden otuz beş, geçen süre bir. X'imiz ne kadar oldu? otuz beş metre olmuş oldu. Devam ediyorum. Örnek beşteyim. Bakalım örnek beş benden ne istemiş? Yerden iki H yükseklikteki serbest bırakılan K L yere ulaşma süreleri. Şimdi bakınız bu H yükseklikten ne demiştik? H yükseklikten bırakılırsa T. İşte dört H yükseklikten bırakıldığında ne diyordunuz? H üç H deyip ikiye ayırıp iki T diyordunuz.
dokuz H'tan bırakılmışsa eğer H, üç H, beş H hemen kafadan hesaplayıp üç T diyoruz demiştik. Olay neydi? Bakın dördün karekökü, dokuzun karekökü. O zaman bu H yüksekliğini T sürede aldıysa K cismi iki H yüksekliğinden bırakılmış. iki H'ı parçalayabiliyor muyum H üç H diye? Hayır. O zaman ne yaptım? Kök iki T dedim. T K'mız kök iki T, L'miz T. Bunları oranladığımızda doğru cevabımız B seçeneği olmuş oldu. Örnek altıdayız. X cismi K noktasından şekildeki gibi serbest bırakıldığında L noktasına T sürede ulaşmaktadır. Yani burası T kadarmış. Yani H yüksekliğini T sürede almışız. X cismi L'den M'ye bize bu aralığı soruyor. Şimdi bakınız bu aralığı da tekrar H yüksekliği deyip T demiyorsunuz. Çünkü biz T'yi serbest düşme ilk hıza göre yapıyoruz. Bu aralığı yap- yapmak isterseniz bizim cismimiz buraya geldiğinde bir nesi var bakın hızı. Şimdi o zaman biz T yüksekliğin, H yüksekliğini T sürede aldıysak iki H yüksekliğini kök iki T sürede alırız. Bize şurayı soruyor ya. Şimdi tamamını kök iki T sürede. Burayı T sürede aldığımıza göre kök iki T eksi T. T parantezine aldığımda kök iki eksi bir T süre oldu. X cismi L noktasına kaç T sürede gelir? Kaç T sürede geliyormuş? Kök iki eksi bir sürede geliyormuş. Örnek yedi. Buna göre X cismi L noktasından M noktasına kaç T sürede gelir? Bunu yaptık zaten. Evet. Heh, geçmemiş çünkü. Geçelim. Evet, örnek yedideyiz. K noktasından şekildeki serbest bırakılan X cismi L noktasından T sürede, L noktasından M noktasına da iki T sürede geliyor. Şimdi biz her bir T'de H, üç H, beş H, yedi H diye yol alıyoruz. Şimdi bakınız ilk aralıkta bize T süre vermiş. T sürede ne kadar yol alıyorduk? H. Şimdi bakın bunun devamı ama iki T süre geçecek. Yani üç H, beş H. Bakın iki T süreyi ne yaptım? Gösterdim. Tamam, bunu sormuyor ama ben fazladan bulmuş oldum. Şimdi burada T süre sonra, T süre sonra hızımıza V dersek. Şimdi bunun üzerine iki T süre. Şimdi iki T'de hızımız ne kadar artacak? iki V. Yani burada hızım iki V artacak. Demek ki M'den geçerken hızım ne oldu? üç V oldu. V bölü üç V oranladık. bir bölü üç. Doğru cevabım B seçeneği diyorum. Örnek sekizdeyiz. Şimdi V ile V olsun. V M'de üç V olsun. Bakın sıfırdan V'ye. Demiştik ki T süre sonra hızımız V. iki T süre sonra iki V, üç T süre sonra üç V gibi düşünüyorduk. Yani bir saniye sonra on, iki saniye sonra yirmi, üç saniye sonra otuz gibi. O zaman buradan buraya T süre geçti. V'den üç V'ye hızımız iki V arttığı için geçen süre iki T.
Şimdi T sürede aldığım yol H. Şimdi H, üç H, beş H, yedi H diye gidecek. E burada iki T sürelik yol alacağım. üç H, beş H. Bakın devamı. H bir dediğimiz H, H iki dediğimiz ne oldu? sekiz H. Bizden oran soruyordu. Cevabım D seçeneği bir bölü sekiz olmuş oldu. Şimdi bakalım limit hız var sırada. Şimdi arkadaşlar limit hız dediğimiz şey, şimdi dedim ki konunun başında bütün atış hareketlerinde yatay, düşey, eğik, serbest düşme hepsinde hava sürtünmeleri neydi? İhmaldi. Burada ise hava sürtünmesi ihmal değil. Yani bana limit hızla ilgili bir soru soruyorsa demek ki hava sürtünmesi önemseniyor diyeceğiz. Lütfen soruları okurken dikkatli olun. Şimdi cisimlerin havadaki hareketlerinde hava sürtünmesi etkili ise bu etki cismin hızının artmasıyla artar. Hızın artışıyla artan bu kuvvet cismi hızlandıran kuvvete yani ağırlığa eşit olduğu anda cismin üzerine etki eden net kuvvet ne olacak? Sıfır. Cismin üzerine etki eden net kuvvet sıfırsa o cisim duruyorsa durmaya, hareket halindeyse ne yapıyordu? Sabit. Demek ki net kuvvet sıfır olduktan sonra bu cisim nasıl hareket etmeye başlayacak? Sabit hızla. İşte o anda ulaştığı bu sabit hıza biz limit hız diyeceğiz. Eğer ki limit hız olmasaydı bu yağmur damlaları bulutlardan düşüp kafamıza gelinceye kadar hepsi birer mermi hızında etkisinde olurdu ve hepsi bizim kafamızı delerdi. Canlı diye bir şey kalmazdı. Yani limit hızı bu şekilde de aklımızda tutabiliriz. Şimdi o zaman bir cismi şöyle ilk hızsız bıraktık. İlk hızımız sıfır. Buraya geldiğinde ne yaptı? Bakınız hızı arttı. Şimdi bu cisme bu aralıkta aşağı doğru bir ağırlık, hareket aşağı doğru olduğu için yukarıya doğru da bir ne var? Hava sürtünmesi. Şimdi bakınız bu aralıkta benim hızım artıyor. Bu aralıkta benim hızım artıyorsa demek ki cismin ağırlığı hava sürtünmesinden nedir? Büyüktür. Büyük olsun ki net kuvvet doğrultusunda, hız doğrultusunda bir ivmeye maruz kalsın ki ne yapabilsin? Hızlanabilsin. Hareket etti etti derken şu aralıkta bakınız hızı değişmedi. Cismin hızı değişmezse cismin üzerine etki eden net kuvvetin ne olduğunu anlarız biz, sıfır. Yani hava sürtünmesi cismin ağırlığına eşit. Şimdi hava sürtünmesinin formülünü yazalım. K kare. Buradaki K dediğimiz şey hava direnç katsayısı ya da hava sürtünme katsayısı. A dediğimiz şey harekete dik en büyük kesit alanı. V dediğimiz şey neydi? Hız. Eşitleyelim. K kare eşittir M G. Şimdi burada ulaştığımız bu hızın ne hızı olduğunu söyledik? Limit. O halde limit hızı yalnız bırakırsak kök içinde M G bölü ne oldu? K A olmuş oldu. Şimdi cismin burada üzerine etki eden net kuvvet sıfırsa cisim sabit hızla hareket ediyor. O sabit hızı limit hız dediğimize göre bu anda cismin ivmesi nedir arkadaşlar? Sıfır. Bakın burada şöyle bir kafa karışıklığı oluyor. E, cismin hani orada ya hareket ediyor aşağı doğru. Ona aşağı doğru etki eden bir G çekim ivmesi vardır diyesiniz geliyor. Ama hayır demeyeceksiniz. Çünkü cisim üzerine etki eden bir G ivmesi olsaydı o limit hızla değil hızlanmaya ne yapardı? Devam ederdi. Lütfen buna ne yapıyoruz?
Çok çok dikkat ediyoruz. Dedikten sonra şöyle ödev testlerimize bir geçelim bakalım hangi soruları yapacağız. Yine dediğim gibi arkadaşlar farklı soruları tercih ediyorum. Şimdi e, serbest bırakılıyor. Hava sürtünmeleri önemsiz. Hava sürtünmeleri önemsizse cisim nerede olursa olsun cisme etkeden tek bir ivme vardı. Neydi? G çekim ivmesi. O yüzden cisim K'deyken, L'deyken, M'deyken, N'deyken buna etkeden bütün ivmeler G çekim ivmesidir. Yani birbirine eşittir. Şimdi e, yerden bir miktar, tamam bu kolay. Şimdi diyor ki yere kaç metre bölü saniye? K cismi dört nokta iki saniyede yere ulaşıyormuş. Şimdi bu zaman güzel olsaydı ben size deseydim ki serbest düşme yapıyor ya. üç saniye sonra hızı nedir dediğimde hemen kafadan ne yapıyordunuz? Her bir saniyede on on artacak, otuz diyordunuz. Yani aslında bizim yaptığımız şey yere çarpma hızını bulurken çekim ivmesiyle süreyi çarpmak. E benim sürem kırk iki. E çekim ivmem de onsa yere çarpma hızım ne kadar olacak arkadaşlar? kırk iki metre bölü saniye olmuş olacak. Cisim diyor ki son iki saniyesinde ne kadar yol alır? Şimdi ilk hızı bırakmışız. Şöyle yapalım. Ee, ve ellilik hızla yere çarpıyor. Demek ki ilk hızımız sıfırdı. Sıfırdan elliye kaç saniye geçer? beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle yapalım. Şimdi her bir saniyede aldığımız yol neydi bizim serbest düşmede? beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş. Bize nereyi soruyor bakın? Son iki saniye, yani burası. otuz beş ile kırk beşi topladık. Ne kadar yapmış oldu? seksen metre. Bu bir yöntem. Ya da şimdi son iki saniye diyor ya, burası elli idi. iki saniye önceki hızımız ne oldu? otuz. Buradaki geçen süre iki. X eşittir V ortalama çarpı T'den yapacak olursak. İlk hızla son hızı, ortalama hızı nasıl buluyorduk? İlk hız artı son hız bölü iki. otuzda elliyi topladım. seksen ikiye böldüm kırk. E kaç saniye geçmişti? iki. Bakınız yine son iki saniyede aldığı yolu seksen metre olarak ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. Devam ediyorum. E, hava sürtünmelerinin önemsenmediği bir ortamda son üç saniyede e, yüz otuz beş. Şimdi bakın beş, kolay yoldan yapıyorum. on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş. Şimdi son üç saniyeyi toplayalım bakalım. yüz otuz beş yaptı mı? elli beş, beş daha altmış, yüz, yüz otuz beş. Tamam. Son üç saniyede yüz otuz beşi ne yaptık gördük. Hareket süresi nedir? Bu yolları biz her bir saniyede alıyorduk değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Cisim altı saniyede yere çarpmıştır.
altıya bakalım. Yerden bir miktar yüksek yukarıdan serbest bırakılan X cisminin havada kalma süresi altıdır. Şimdi havada kalma süresi altı saniye ise, şimdi bakınız ilk hızımız sıfır, G'yi de on al demiş. Her bir saniyede hızımız <clears throat> on on artacak. altı saniye sonra yere çarpma hızımız altmış oldu. Şimdi bakalım. X cisminin yere çarpma hızı otuzdur diyor. Yanlış, altmış olarak bulduk. X cisminin harekete başladığı noktanın yerden yüksekliği H eşittir bir bölü iki G T kare. Yani beş T kare. beş çarpı altının karesi otuz altı, yüz seksen metre olarak bulduk. Bu da doğru. X cismi onluk ivmeyle. Evet, ne demiştik? Bütün atış hareketlerine ivme çekim ivmesiydi. Aksi söylenmedikçe G'yi hep on alıyorduk. Doğru cevabım C seçeneği olmuş oldu. Şimdi ödev testi ikiye geçelim. Bakalım buradan var mı çözmek istediğimiz soru. Şu iki numaralı fen lisesi sorusuna bakalım gençlik. E, diyor ki bize yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bize bakınız ne vermiş? Eksi yönde hızlanıyor. Yani serbest düşme yapıyoruz. Tamam. Kaç saniye sürmüş? beş. E, G'yi on alınız demiş. Yani ivmemiz beş. İvmemiz on. O halde her bir saniyede hızımız ne olmak zorunda? on. on artmak zorunda. O halde bizim yere çarpma hızımız V eşittir G çarpı T'den beş saniye sonra ne olacak? elli metre bölü saniye. Yani bu birinci öncül gitti. E, aldığımız yola H eşittir bir bölü iki G T kare, yani beş T kareden beş çarpı e, yirmi beş, beşin karesi yirmi beş. Buradan ne geldi? yüz yirmi beş metre. iki doğru. Tan alfa. Şimdi arkadaşlar biz neyi biliyoruz? Hız zaman grafiğinin eğimi, ki bu ne demekti tan alfa? Neyi verirdi? İvmeyi verirdi. E bizim bütün atış hareketlerinde ivmemiz G çekim ivmesi kime eşitti? ona. Yani zaten biz beş saniye sonra hızımızı da elli bulmuştuk. Tan alfamız beş değil. Ne olmalıydı? on. O yüzden cevabım B seçeneği olmuş oldu. Ödev testi ikideki şu üçe bakalım arkadaşlar. iki kilogram kütleli cisim K'den serbest bırakıldığında K L noktalar arasında bakınız burada düzgün hızlanıyor. Tamam. Ee, L M sabit hızla. Tamam. Şimdi burada e, düzgün hızlandı. Diğer tarafta sabit diyor. Tamam, buna göre yürüyelim. K L noktalar arasındaki hava sürtünmesi önemsizdir. Evet, düzgün hızlandığına göre e, sabit ivmeli hareket yapacak. Yani hava sürtünmesi önemsiz dedik. Cisim L M noktaları arasında limit hızla. Evet, buradaki hızı sabit hızsa biz bu sabit hıza zaten nasıl, ne hız diyorduk? Limit hız diyorduk. Bu da doğru olmuş oldu.
L M noktaları arasında cisme etken sürtünme kuvveti en fazla. Şimdi L M de sabit hızla hareket ediyor. Yani cismin üzerine etki eden net kuvvet nedir? Sıfır. Şimdi cismin aşağı doğru ağırlığı var yirmi. Yukarıya doğru da neyi vardı? Hava sürtünmesi. Yani hava sürtünmesi cismin ağırlığına, yani neye eşitti? yirmiye. O zaman demek ki üçüncü öncülümüz de doğru. Doğru cevabım E seçeneği olmuş oldu. Bir sonraki föyde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.